Çek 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 çek. Bırak.
İznini iste katıl.
Çek. Bırak. Bırak demeden bırakmayın. Öl kadar amına. Çek. Bırak. Bırak. Çek. Çek.
Asubay adayı ne yapıyorsunuz şu an?
Bırak.
Sen sus lan! Vitaminsiz.
Siz de yapın.
Amaç ne? Ben okuyorum şu an. Kürsüde bir Gefreiter Lober Fusilieri var.
Amına kodumun öbür siktir git lan. Oğlum ben Hans Stigler'ı
Beğenir sen şeyin yanına geçeceksin, Adler'in.
çek.
Wolf katıl, katıl içtimaya. Katıl geç sona.
Yok, Adler'in değil. Ad, neyse karıştı.
Bırak.
Şimdi Asubay adayı bu pek hoş karşılanacak bir durum değil.
Bir dakika. Bir dakika astsubayım. Lafımı kesmeyin. Beraber sigara içiyorsanız bundan sonra da beraber içeceksiniz, beraber sıçacaksınız, beraber adam vuracaksınız. Birazdan harekete çıkacağız. Anlaşıldı mı? Sigarayı bırakın.
Komutanım, bu takım çalışması için bir eğitim miydi?